Merhaba 8. sınıf öğrencileri, ben Numan Hocam. Kenarortayla karşınızdayım. Evet, önce tanımını yapalım. Üçgenin herhangi bir köşesini karşı kenarın orta noktasıyla birleştiren doğru parçasına o kenarın kenarortayı denir. Bakın, A köşesinden BC'nin tam ortasına çizilen AF uzunluğu burada A köşesi BC kenarın kenarortayıdır. İsimlendirilirken V harfi kullanılır. Hangi köşeden çıktıysa onun ismi kullanılır. Mesela C köşesi ile AB kenarın orta noktasını birleştiren CD doğrusuna VC denir. Yani CD doğrusuna C köşesinden çıktığı için AB'nin kenarortayı denir. Çizimlerin üç kenara ait kenarortay tek bir noktada kesişti mi? Kesişti. Bu noktaya biz G ağırlık merkezi diyoruz. Ağırlık merkezinin şöyle bir özelliği var gençler. Bu tabi lisede işinize yarayacak. Onu biz söylemek durumundayız. Burası 2A kadarsa burası A kadar. Yani tabana 1 birim, tepeye 2 birim G ağırlık merkezi. Bütün hepsi için geçerli bu. Şöyle elimden geldiği kadar yazı vereyim. Evet, bunu lisede daha çok kullanacaksınız. Devam edelim. Kenar ortaylar her zaman iç noktada kesişir. Her zaman iç noktada. Farklı bir noktada kesişme ihtimali yok. Geniş açılı, dar açılı fark etmiyor. Hep iç noktada kesişiyor. Bu kesiştikleri yere de G ağırlık merkezi deniliyor. Diyor ki burada kenarlarını çizelim diyor. Çizdiğimiz zaman bunu biraz açıklık getirelim. Dik üçgenlerde kenarortay hipotenüsün parçalarından birine eşittir. Ben bunu kısaca muhteşem üçlü diyorum. Muhteşem üçlü 3 artı 1 ile çalışır. Yani 1, şöyle yazayım, 1, 2, 3, bir de yükseklik var. Yani 90 derece var. 4. Bu 4'ten herhangi 3'ü varsa diğerini siz ilave ediyorsunuz. Mesela şöyle elimle çizivereyim gençler, ya da şuraya çizeyim.
Burası 90 derece diyelim. Buradan kenarortay çizilmiş bırakılmış diyelim. O zaman siz buranın eşit olduğunu ekleyebiliyorsunuz. Buna muhteşem üçlü diyeceğiz. Aklımıza kolay gelsin diye muhteşem üçlü diyorum. Geçiyorum. Birinci soru, yani birinci örnek uygulayalım dediği yer. Bu kenar ortaymış. Kenar ortay ne yapıyordu? İki eş parçaya bölüyordu. Yani bu ikisi birbirine eşit. O zaman 2A artı 3 eşittir A artı 5. A'yı bu tarafa atılırsam 2A artı, pardon, şöyle geri almak durumundayım. 2A eksi A eşittir 5 eksi 3'ten A eşittir 2. 2 yazarsam buraya ne olur? 2 kere 2 4, 3 daha 7. 7 de burası 14. Yani tüm kenarlar 14. Çevresi sorulmuş. Çevre 3 tane 14'ten 42 yapar. Buna geldiğimizde KLN'de KM kenar ortaymış. PM MN'ye eşit. Yani şu parça bu parça eşit. O zaman burası da eşit olmak zorunda mıdır? Kenar ortay olduğu için eşit olmak zorundadır. Bizden nereyi soruyor? PML'yi soruyor. Yani şuradaki açıyı soruyor. İkizkenar olduğu için burası da 47'dir. 47, 47 daha 94, 180'den 94'ü çıkartırsak buluruz 86 olarak. Demek ki burası da 86 imiş. Devam edelim. Burada X, Y, Z'leri soruyor. X, Y, Z'ler birbirine eşit olacak şekilde verilmiş olması lazım. Önce burada bilinmeyenlerden X'i bulmam lazım. 3x eksi 3 eşittir 6, 3x eşittir 9, x eşittir 3. X'i 3 getirip yazarsam burası da 6 olur. Peki burası 3 verilirse burası ne yaptı? 7. Buranın da 7 olması lazım. O zaman onu da yazalım. 2y artı 3 eşittir 7. 2y eşittir 4. Y eşittir 2. Devam. Y'yi 2 bulduğumuzda buraya 2 yazarsak burası 8, burası da 8. O zaman onu nerede çözeyim? Şu uçta çözeyim. 5z artı 3 eşittir 8. 5z eşittir 5 kalır. Z de buradan 1 çıkar. X, Y, Z'nin toplamı X'i 3 bulmuştuk. Y'yi 2 bulmuştuk. Bunu da 1 bulmuştuk. Yani toplam 6 yapar.
Diyor ki yandaki soruda birim kareli zeminde verilen ABC'nin kenar ortayları hangi noktada kesişir? Burada kareli bir zemin olduğu için şöyle yapayım, daha net görünsün diye. Çizdiğiniz zaman burada çapraz olanları dik üçgenlere ayırarak bulacaksınız. Eşit olanları başka türlü. Yani şunu demek istiyorum. Şöyle şöyle yaparak bulacaksınız. Bakın bu 2'ye 3, bu da 2'ye 3 alınacak. Z kitap biraz düzgün yazmıyor, kusura bakmayın. Onun için. Devam ediyorum. Katlamaya gelirsek hangi kenar hangi kenarını katlarsak olur. Bakın öncelikle B köşesini C köşesinin üstüne katlayıp öncelikle bu kenarın orta noktasını buluyoruz. Bulduğumuz bu orta noktalarla A köşesini birleştirdiğimizde kenar ortay, yani bunu yazmayayım diyorum, yazıyorum. Köşeyi köşe üstüne katlama yapılırsa kenar ortay bulunur. Köşe köşe üstüne katlama yapılırsa kenar ortay bulunur. Devam ediyorum. <clears throat> Evet, açıortaya geldik. Üçgenin herhangi bir açısını, köşesindeki ait açıyı iki eş parça ayıran doğru parçasına açıortay denir. Ben bu açıortayları şöyle yazmayı tercih ediyorum. Açı, tire, orta, tire, y. Yani açıyı ortadan ikiye ayıran doğru parçası demek. Unutmayın. Şöyle isimlerini açayım. Bakın açıları bölmüş. Burada önemli olan çizimler değil, açıları iki eş parçaya bölmesi. Burada açıortayların kesiştiği nokta iç teğet çemberinin merkezidir. Bunu da lisede kullanacaksınız. Şimdiden sadece duymanız açısından söyleyeyim dedim. Devam ediyorum. <clears throat> Bu çizimlerde eğer ikizkenarsa şu şekilde bakın, şurası ve şurası köşede olduğu için iki buradan, iki buradan. Aynı şekil bu. Buralara eşit şöyle gidecek şekilde. İkiz kenarlarda çok rahat bulabilirsiniz. Ama siz burada çizimi değil mantığını öğrenmeniz lazım. Açıyı böldüğünü anlamanız lazım. Mesela bu dik üçgen olduğu için buralara 45, 45 böldüğünü unutmayın. Devam ediyoruz. Tüm üçgen çeşitlerinde açıortay ve kenarortay iç bölgede kesişir. Yükseklik bazen iç bölge, bazen köşe, bazen de dışarıda kesişebilir. Şimdi bununla ilgili sorulara bakalım. Açıortayla ilgili sorulara.
Evet. Şimdi ne diyor? D noktası açıortayların kesim noktası olmak üzere. Demek ki burası da soru işareti. Burası 140. Burası başka bir açıortay. Burası da başka bir açıortay. Ben şöyle yaparım. Buralara A, B dersem bazı arkadaşlar anlayamayabilir diye. Önce BDC üçgeninde 180'den 140'ı çıkartırsam geriye 40 derece kalır. Yani noktalı açıyla çizgili açı 40 derece olacak. Bunu ister eşit ver, istersen 30'a 10 ver. Ben 30'a 10 vereyim. Eşit olmak zorunda değil diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Şimdi gençler bakarsak ne yaptı burası? 30 30 60 burası. 30, şurası 10 olacaktı. 10 10 20 burası ne yaptı? 80. Buraya ne kaldı? 100. Bu nasıl bölünecektir? 50 50 bölünecektir. Verilen istenen açı 50 derece olmak zorunda. Devam ediyorum. AD bir açıortay, DE başka bir açıortay. Aynı üçgenin açıortayı değil. Burada size bir tane kural öğretsem iyi olur. Bazı öğretmen arkadaşlar veriyor, bazıları vermiyor. Ben kendim çok sevdiğim bir kural olduğu için vereyim size. Yalnız şu kalemimi de değiştirip normal kalem almak istiyorum. Burası A, burası B alınırsa iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Yani burada kullanacağım onu. 60 ile buradaki açıyı topladığımda 110 olması lazım. O zaman burası ne yapar? 50 derece yapar. Burası da 50 derece. Burası da 100. Şimdi devam edelim. Ne kaldı? Burası ne oldu? 110. 50 de burada var. 110 artı 50'den bu yazı daha güzelmiş. 160. 180'den 160'ı çıkartır isem 20 derece. Yani burası 20, burası 20. Şimdi şu 20 ile x'i topladığımda buradaki toplam açıya eşit olacak. O zaman buranın ne olması lazım? 80 derece olması lazım. Şimdi kontrol edeyim. Birinci açıyı 50 bulmuştum. İkinci açıyı da 80 bulmuştum. Burada da aynısı bulundu. Ben kendimce size yardımcı olmaya çalıştım. Devam ediyorum. Yine bir açı sorusu. Burada kurallar var aslında ama bu kuralları bilmeden de çözebilirsiniz. Şimdi bakalım. Diyor ki buradaki açı kaç derecedir? Şuradaki açı 43 derece.
Şuradaki açı soru işareti. 100 burada var. 43 burada var. 143. 180'den çıkartırsak 143'ü soru işaretini bulabiliriz. 7, 7'den çıktı 0. Burası da demek ki 37 dereceymiş. Devam ediyorum. Öncelikle bu açıyı bulsak iyi olur. Nedir? 38 ile 54'ü topluyorum. İki açıdan üçüncü açıyı bulmak için 12, 8, 9. 180'den de 92'yi çıkartırsam 88 derece gelir. O zaman burası 44, burası 44. Az önce öğrettiğim kuralı uygularsam 44 ile 54'ün toplamı buraya eşit. Yani 54 artı 44 eşittir 98 derece. Diyebilirsiniz ki hocam burası dar açı görünüyor, siz 98 derece buldunuz. Biz geometride gördüğümüzde değil, verilenleri kullanmayı öğreneceğiz. Verilenleri kullanmayı öğreneceğiz. Yine devam ediyorum. Bir kontrol edeyim bakalım doğru buldum mu? Evet, doğru bulmuşum şuralarda. Biraz zor görünüyor ama olsun. Evet. Bu neymiş? Ne buluyoruz? AÇIORTAY. AÇIORTAYı bulurken kenar kenarın üstüne katlanarak bulunuyor. AB kenarını, dur şunu da yazayım ya. AB kenarını AC kenarına katlarsak ikisinde de ortak olan harf neydi? A mı? O zaman NA açı ortayını buluruz gençler. Yine devam edeyim. Bakalım ne soru çıkacak karşıma. Evet. İkizkenar üçgenlerde şurayı açayım. Tepe noktasındaki yükseklik kenarortay ve açıortay aynı doğru parçasıdır. Tepe açısı burası, taban açılar buralar. Taban açıları birbirine eşit olmak zorundadır. Burada iki tane açıklama yapsam iyi olur. Birincisi şu ilk açıklamayla ilgili. Gençler, ikizkenar ve eşkenar üçgenlerde şuraya yazayım. Ya da şuraya. 1. İkizkenar veya eşkenar. 2. Yükseklik. 3. Açıortay.
4 kenarortay. Bunların dördü birden bana göre şöyle dense çok iyi olur. Muhteşem dörtlü. Muhteşem dörtlünün çalışma prensibi 2 artı 2'dir. Yani bu dört özellikten herhangi ikisi size verilmişse diğer ikisini siz kimseye sormadan ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Taban açılarla olan kısmına gelirsek onlarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Tepe açısını kapattığınızda, yani eşit olan iki kenarın birleşimini kapattığınızda geriye kalan diğer iki açı eşit olmak zorundadır. Eşit olan iki kenarın birleşimini kapattığınızda, yani A köşesindeki açıyı kapattığınızda diğer iki açı eşit olmak zorundadır. Bu muhteşem dörtlü işini unutmayın. Lisede de size lazım olacak. Devam edelim. Biraz da soru çözelim. Eşkenar üçgenlerde de aynı şey. Yükseklik, kenarortay, açıortay her zaman birbirine eşittir. Biz bu duruma muhteşem dörtlü diyoruz. Eşkenar üçgen, yükseklik, kenarortay, açıortay dördü birden muhteşem dörtlü oluşturuyor. Her yerde ikizkenar ve eşkenarlı da karşımıza çıkabilir. Evet, mesela hemen bir tanesinde karşımıza çıktı. Dur, kalemi değiştirelim. Müsaadenizle. Diyor ki KL LM'ye eşittir. KL yani şu kısım bu kısmı eşit. Yani ikizkenarlık var. Burayı da iki eşit parçaya bölmüş mü? Bölmüş. O zaman ne kaldı geriye? Açıortayı ve yüksekliği de ben ilave ediyorum. Burası da 35 ise burası 90 ise 90'dan 35'i çıkarttığım an 55 derece olarak burayı bulurum. Cevap 55 derece. Yaşasın muhteşem dörtlü. Burada bakıyorum. A ve BC ve CA birbirine eşit. Yani eşkenar üçgen. BD açıortay. Açıortay eşkenar üçgense burası da eşit olmak zorunda. O zaman buralar 8 8 olmak zorunda. Çevresi soruluyor. Eşkenar üçgenin 3 tane 8'i var. Demek ki çevremiz 24. Muhteşem dörtlüyü lütfen hafife almayın.
Evet. Bak daha kısa bir şekilde çözebileceğimizi gösterdik. Devam edelim. Bu da aynı şey galiba. Evet. Bakın açıortay var, yükseklik var. Ne olacak? Kenarortayı da ben ekledim. Ve ikiz kenarlığı da ben ekledim. PRS açısı. PRS açısı yani şuradaki açı. PSR açısına yani buradaki açıya eşit olmak zorunda. O zaman 4A eksi 10 eşittir 3A artı 10'dan 3A'yı buraya atarsam A kalır. Eksi 10'u bu tarafa atarsam 20 yapar. A'yı 20 bulduk ama bizden nereye soruyor? SPT. Yani şu açıdan bir tanesini soruyor. Önce A yerine yazarsam herhangi birinde yazayım. Mesela 3 çarpı 20 artı 10'dan 70 derece. Burası 70. Burası 90. O zaman buraya ne kaldı? 20 kaldı. Devam ediyorum. Çevre yükseklikler birbirine eşitse eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgen olduğu için A'nın bir tanesi 16, 16, 16'dır. AF neresi? Şu parçalardan birilerini soruyor. O zaman her biri 8 olduğunu görebiliriz. EC de 8, 3 kere 8, 24 olarak söyleyebiliriz. Şöyle sonuçlarına da bakalım. Devam. Evet. <clears throat> Bir çeşit kenar üçgende açıortay, kenarortay ve yüksekliklerin farkların parçaları verilmiştir. Bu bilgileri ispatlamaya var mısınız demiş. Bunu ispatlamayı ben gerek görmüyorum. Zaten tanımı gereği A noktasından tabana çizilen en kısa olanı yükseklik denir. En uzun olanı kenarortay, açıortay da arada kalır. En uzun açıortay, en uzun kenarortay, arada açıortay, en kısası da yükseklik. Burada ispatları var. Ben bunu geçiyorum. Üçgen eşitsizliğinde kalalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Üçgen eşitsizliğinde en kısa sürede çekip YouTube hesabımı koyacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı akşamlar.